Sıvılarda basınç kuvveti. Bakınız, üniteye giriş yaparken basıncı F bölü S diye tanımlamıştım. Basınç kuvveti bölü yüzey alanı. Katılarda eğer dışarıdan bir kuvvet yoksa basınç kuvveti yerine direkt ağırlığı almıştık. Fakat sıvılarda her zaman böyle yapamıyoruz. Sıvılarda biraz daha dikkat etmemiz gereken konular var. Bu formülde içler dışlar çarpımı yaparsak F eşittir P çarpı S olur. P'yi de açık yazarsak H çarpı D çarpı G çarpı S olur. Sıvılarda bir formül kullanarak basınç kuvvetini hesaplayacağız. İşte kullanacağımız formül de bu. Fakat kabın tabanı ile yan yüzeylerde bir farklılık oluyor. Tabanda herhangi bir dikkat etmemiz gereken mesele yok. H'ı, D'yi, G'yi, S'yi yazıyoruz verilenleri. Fakat yan yüzeyi sorulduğunda bakınız şuradaki şekildeki gibi yan yüzeyde yükseklik olarak tam orta noktayı alıyorum. Yani sıvının yüksekliği H olmasına rağmen ben tam ortası olan H bölü 2'yi alacağım. Daha sonra D'yi, G'yi yazıyorum ve bu yan yüzeyin kesit alanını yazacağım. Dikkat edeceğimiz nokta, yan yüzeyde yüksekliğin yarısı alınır. Sıvılarda basınç kuvvetini bulmanın ikinci yönteminde formül kullanmayacağız. 3 çeşit kabımız olacak. Düzgün kaplar, yukarıya doğru genişleyen kaplar, yukarı doğru daralan kaplar. Sadece düzgün kaplarda, yani birinci şekilde içerideki sıvının ağırlığı ne kadarsa basınç kuvveti o kadardır. Aynen katılarda olduğu gibi basınç kuvveti olarak sıvının ağırlığını alacağız. Fakat yukarıya doğru genişleyen kaplarda bunu yapmıyoruz. Aşağıya doğru etki eden sıvı basınç kuvveti kap içerisindeki sıvının ağırlığından daha küçüktür. Genişleyen kaplarda basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçüktür. Daralan kaplarda ise kap tabanına etki eden basınç kuvveti kabın içindeki sıvının ağırlığından büyüktür. Bunları bilmemiz gerekiyor. Sorularda bunlarla karşılaşacağız. Görüldüğü gibi sıvılarda basınç kuvveti katılar kadar basit değil. Bazen formül kullanacağız. Bazen de bu üç çeşit kabı kullanacağız. Sıvılar için en önemli kurallardan, en önemli ilkelerden biri de Pascal ilkesidir. Nedir Pascal ilkesi? Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne iletirler. Bunu yaparken dışarıdan uygulanan basıncın hem değerini değiştirmezler hem de bütün yüzeylere iletirler. Şöyle yapalım isterseniz. Mesela şöyle bir kabımız olsun.
İçerisi sıvıyla dolu olsun şu şekilde. Ben şuraya bir piston koydum ve yukarıdan kuvvet uyguluyorum. Dışarıdan uyguladığım bu kuvvet ile diyelim ki şurada bir basınç oluşturdum. P basıncı. Sıvı bu basıncın değerini alır. Hiç değerini değiştirmeden her yöne ve tüm yüzeylere dik olarak iletir. Biz buna Pascal ilkesi deriz. Günlük hayatta Pascal ilkesi ile ilgili birçok alet vardır. Mesela hidrolik frenler, şurada gördüğünüz gibi iş makineleri, forkliftler, berberlerdeki berber koltukları ya da tamirhanelerde arabayı kaldıran o liftler vardır ya da fren sistemleri vardır. Gerçekten çok kapsamlı, günlük hayatta uygulaması geniş olan bir bölümdür. Bir küçük uygulaması olarak su cenderesine bakalım. Sıvı cenderesi. Pascal prensibinin en iyi uygulamalarından biri sıvı cendereleridir. Bakınız biri küçük, diğeri büyük iki tane piston alırız. Sağ ve sol taraf dengelendiğinde K ve L noktalarındaki basınçlar birbirine eşittir. Fakat dikkat edilecek nokta şu. Yüzey eğer büyükse, mesela S2 yüzeyi büyükse S1'den, dengenin sağlanabilmesi için, basıncın eşit olabilmesi için F2'nin de F1'den büyük olması gerekir. Burada bir kuvvet kazancı söz konusudur. S2 kesit alanı S1'in kaç katıysa F2 de F1'in o kadar katıdır. Yani burada kuvvet kazancı vardır. Fakat kuvvetten kazandığımızda yoldan da kaybedilir. Bunu da unutmuyoruz. Sıvı cenderelerinde K noktasındaki basınç L'ye eşitse hemen şu basınç eşitliğini de yazabiliyoruz. Bir de U borusu var. İsterseniz bir de ona bakalım. U borusu da iki tane sıvı bir kabın içerisine konulduğunda normalde biliyorsunuz tek bir sıvı olsa kollarda yükseklikler eşit oluyordu. Fakat iki ya da üç tane sıvı olduğunda bu sağlanmayabilir. Bakınız şekilde iki tane sıvı var. D2 sıvısı aşağıda, D1 sıvısı yukarıdadır. Buradan ilk çıkaracağımız sonuç alttaki sıvının öz kütlesi daha büyüktür. D2 büyüktür D1'den. Daha sonra şunu yaparız. D1 ve D2 öz kütleli sıvıların sınırından şu yatay çizgiyi çizdiğimiz zaman buradaki basınç şuradaki basınca eşittir. KL'ye eşittir. Her noktayı kendi üzerinden yazarsak basıncını, bakın K için H1D1G yazılır. L için üzerindeki şu kısım H2D2G yazılır. Yer çekimi ivmesi sadeleştiğinde H1D1 eşittir H2D2'ye. Burada aynı zamanda açık hava basıncı da vardır. Fakat bunu yazmadık çünkü iki tarafta da ortak olduğu için sadeleşecektir.
Sıvı basınç kuvveti ile ilgili uygulama bölümündeki sorularımızın çözümüne başlayalım. Soru 13. Şekilde bir baraj gölünün kesiti verilmiştir. Baraj duvarının KLM noktalarına etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin büyüklüğü soruluyor bize. Bakınız, sıvı basınç kuvvetini HDGS olarak yazarsak, burada noktalardan bahsedildiği için sadece nokta olarak düşüneceğim. Yüzey alanına bakmayacağım. Sıvı aynı sıvı olduğuna göre derinliğe bakıyorum. En derinde olan M noktasıdır. Dolayısıyla en büyük basınç kuvveti M'dedir. O halde F3 büyüktür F2, o da büyüktür F1. Barajlar yapılırken derinlik arttıkça baraj duvarı da aşağılarda daha kalın yapılır. Bunun sebebi de basınç kuvvetinin artmasıdır. Taban alanları eşit KLM kaplarına bir miktar su konulduğunda tabanlardaki sıvı basınç kuvvetleri eşit oluyor. Buna göre konulan su ağırlıkları nedir? Hatırlayalım, düzgün kaplarda sıvının ağırlığı ile tabana yapılan basınç kuvveti eşit büyüklükteydi. Basınç kuvveti eşit olduğuna göre hepsine F diyelim. Hepsine F diyelim. Fakat ikinci kapta, yani genişleyen kaplarda basınç kuvveti ağırlıktan daha küçüktü. Yani ikinci kapta basınç kuvveti buraya konulan sıvının ağırlığından daha küçüktü. O halde L kabındaki sıvının ağırlığı K kabından daha büyük olmalıdır. Büyüktür G'den. Üçüncü kaplarda, daralan kaplardaysa basınç kuvveti bu kaba konulan sıvının ağırlığından büyüktü. O halde buradaki basınç kuvvetinin birinci kaptakine eşit olabilmesi için bu içeriye konulan sıvının ağırlığı da G'den küçük olmalıdır. O halde en büyük L'dir, en küçük M'dir. Yani cevabımız C seçeneği. Soru 15. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kabın S ve 2S kesit alanlarına etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin büyüklüğü F1 ve F2'dir. Buna göre F1 bölü F2 oranı kaçtır? Önce formülümüzü yazalım. H çarpı D çarpı G çarpı S. Bunu F1 ve F2 için ayrı ayrı yazacağım. Fakat ne yapıyorum? Öz kütle ve yer çekimine bakmayacağım. Çünkü aynı sıvı. Yan yüzeyler sorulduğunda orta nokta alınıyordu. Bakınız. F1 için orta noktayı alırsam sıvının yüksekliği H bölü 2 olur.
Aynı şey F2 yüzeyi içinde, F2 kuvveti içinde geçerlidir. Tam orta noktayı alır. Bunun yüksekliğine bakarsam burası da H2 olur. Yan yüzeylerde yüzeyin orta noktası alınıyordu. Fakat yüzey alanını yazarken o yüzeyin tamamı yazılır. F1'de yüzey alanı S. F2'de yüzey alanı 2S. Şimdi bana bunların oranını soruyor. Oranladığımız zaman bunları F1 bölü F2. Bakınız yukarıda 1 bölü 2 kalır. Aşağıda 1 kalır. Buradan da cevabımız 1 bölü 2 olur. B seçeneği. Soru 16. Yukarıda verilenlerin hangilerinin çalışma prensibi Pascal ilkesi ile ilgilidir? Pascal ilkesi sıvıların basıncı iletmesiyle ilgiliydi. Krikolar, berber koltukları ve hidrolik sistemleri Pascal ilkesinin çok güzel uygulamalarıdır. Cevabımız E seçeneği. 16'nın B'sine bakalım. Su dolu şişeye piston yardımıyla F kuvveti uygulanıyor. Buna göre KLM noktalarındaki basınç artışlarını bize soruyor. Dikkat edin, basınç artışı. Benim buraya uyguladığım kuvvetin oluşturduğu basınç değer olarak sıvı tarafından tüm yüzeylere eşit büyüklükte iletilir. Biz buna zaten Pascal ilkesi diyoruz. O halde sonradan iletilen basınçlar birbirine eşittir. Cevabımız A seçeneği. Soru 17. KLM sıvılarının U borusundaki denge durumu şekildeki gibidir. Buna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Burada çok basit olarak aşağıda olan sıvının öz kütlesine en büyük deriz. DK en büyüktür. Daha sonra da L ve M'ye bakıyorum. M sıvısı daha aşağıda olduğuna göre DM büyüktür DL'den diyebilirim. O halde cevabımız K büyüktür M, o da büyüktür L, yani B seçeneğidir. Soru 18. Bir öğrenci kesit alanları A ve 5A olan iki enjektörü ince bir boru yardımıyla birleştiriyor. Birinci enjektörün ucunu çektiği zaman yükün sabit hızla yükseldiğini görüyor. Burada şunu görmemiz gerekiyor. Bu bir su cenderesinin, sıvı cenderesinin bir uygulamasıdır. Burada birinci kesit alanının A olduğu yerde F kuvvetini uygularsak karşı tarafta da 5F'lik bir kuvvet elde edilir. Yüzey alanı büyüdüğünden dolayı. O halde ben az kuvvet uygulayarak daha büyük bir kuvvet elde ediyorsam burada kuvvetten kazanç vardır. Fakat iş teoremine göre şöyle yazarsak iş eşittir Kuvvet çarpı yol yazdığımızda eğer kuvvetten kazanç sağlıyorsak yoldan kaybetmemiz gerekir. Yani yoldan kazanç olmaz. Öğrencinin uyguladığı kuvvet G ağırlığından küçüktür. Bakınız 5F kuvvetini elde ediyorum burada. Bu G cismini sabit hızla yukarıya çıkarıyorsa demek ki bu G'ye eşittir. O halde çocuğun uyguladığı kuvvet yükün ağırlığından daha küçüktür. Bize doğru olanlar soruluyor. 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız C seçeneği.